Benim Bodrum'da yazlığım var. Havuzundayım abi. Buraya kadar sudayız bir arkadaşımla beraber. Elimizde şampanya kadehi. Yan yanadayız ya. İki erkek böyle. Ne dedi biliyor musun yanındaki? Moruk dedi. Aslında dedi imkan olacak. Ya imkan olsa bunları götümüze mi sokacağız yani? Ya şu anı ne zaman yaşayacağız? Benim Bodrum'da yazlığım var. Havuzundayım abi. Buraya kadar sudayız bir arkadaşımla beraber. Elimizde şampanya kadehi. Yan yanadayız ya. İki erkek böyle. Ne dedi biliyor musun yanındaki? Moruk dedi. Aslında dedi imkan olacak. Ya imkan olsa bunları götümüze mi sokacağız yani? Ya şu anı ne zaman yaşayacağız? Benim Bodrum'da yazlığım var. Havuzundayım abi. Buraya kadar sudayız bir arkadaşımla beraber. Elimizde şampanya kadehi. Yan yanadayız ya. İki erkek böyle. Ne dedi biliyor musun yanındaki?